Murat. Benim Kemal'e olan hayranlığımı biliyorsun değil mi? Murat.
Her gün değil, her an
Murat dur. Murat sandığın gibi değil.
Ne sandım ki ben?
değil,
Yani öyle düşündüğün gibi.
her nefeste acıyor her yerim.
Sen beni düşünüyor musun gerçekten Yaz?
Ne bir defa, ne bin defa kalmadı gözyaşı ağlamaya.
Ben sana söyleyeyim, hiçbir şekilde beni düşünmüyorsun.
Zor, diyemem sana zor. Yaşayan ben, sen değil, tercüme edemem.
İyi ki varsın. İyi ki geldin.
Çok zor, o zor. Diyemem sana zor.
Niye yaptın? He? Bana bunu niye yaptın?
Yaşayan ben, sen değil, tercüme edemem.
Bu kalbi kaç kere daha hançerleyeceksin? Beni görmezden gelerek, umursamayarak canımı daha ne kadar yakacaksın ya?
Çok zor, alıştım. Kaybetmek nedir bilir misin? Benim seni kaybettiğim gibi sevgilim.
Çünkü ben...
Ya.
Ama ben bilirim,
Peki sen nasıl sevilmek istiyorsun?
ben çektim, kalbime gömdüm.
Ben her gün dua ederdim. Allah'ım ne olur beni babam gibi saf, temiz, güzel sevecek biri olsun. Lütfen derdim.
Her gün değil,
Senin için geldim.
Bu aralar bana hiçbir besteni dinletmiyor.
her an değil,
Bir bilsen o şarkıları gene ben kime yazıyorum.
her nefeste acıyor her yerim.
Murat sen şimdi sırf benim için bunu yapacak mısın gerçekten?
Ne bir defa, ne bin
Hadi görüşürüz.
Peki benim sana olan duygularım ne olacak Yaz?
defa kalmadı gözyaşı ağlamaya.
Arkanda bıraktıklarını yakıp yıkıp gidemezsin. Umut yok mu aşkta bize?
Zor, diyemem sana zor. Yaşayan ben, sen değil, tercüme edemem.
Senin mutluluğun benim mutluluğum.
Çok zor, o zor. Diyemem sana zor. Yaşayan.